Bugün 16 Ocak 2026 Cuma, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasında Grönland krizi askeri boyuta taşındı. Trump'ın adayı alma konusundaki kararlı tutumu ve biz girmezsek Rusya ve Çin girer resti sonrası Avrupa ülkeleri harekete geçti. Danimarka liderliğindeki askeri operasyon kapsamında Fransa ve Almanya'nın da aralarında bulunduğu çok uluslu askeri birlikler Grönland'a inmeye başladı.
ABD Başkanı Donald Trump'ın Grönland'ı işgal tehditleri karşısında Avrupa ülkeleri askeri harekete geçti. ABD tehdidine karşı Fransa 15, Almanya 13, İsveç 3, Norveç ve Finlandiya ikişer, İngiltere ve Hollanda ise birer asker gönderdi. Tatbikata hazırız denildi. Avrupa ülkelerinden sadece 37 kişilik bir askeri birliğin Grönland'a gönderilmesi caydırıcılık tartışmalarını da beraberinde getirdi. Beyaz Saray'dan Avrupalı birlikler Trump'ın kararını etkilemez açıklaması yapıldı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ise Grönland'a yönelik askeri müdahaleyi kabul etmeyeceklerini açıkladı. Macron ilerleyen günlerde kara, hava ve deniz yoluyla Grönland'a takviye yapacaklarını belirtti. Avrupalı ülkelerin adaya asker gönderme kararının ABD, Danimarka ve Grönland yetkililerinin toplantısının ardından gelmesi ise dikkat çekti. Gelişmelerin ışığında Kanada ve Fransa'da ilerleyen haftalarda Grönland'da da konsolosluk açmayı planlıyor. Trump'ın Grönland çıkışıyla ABD liderliğindeki Avrupa'nın güvenlik mimarisi de çıkmaza girdi. Danimarka adaya olası bir saldırıyı düşük bir ihtimal olarak değerlendiriyor ancak Kopenhag yönetimi ABD operasyonu durumunda NATO'nun fiilen sona ereceği uyarısında bulundu. Grönland'ın başkenti Nuuk'ta ada halkı ABD'nin tehditlerine karşı birlik mesajları veriyor ancak bölge sakinleri bir hayli endişeli. Bu arada ABD'de yapılan bir anket de dikkat çekti. Anket sonuçlarına göre ABD halkının %75'i Trump'ın Grönland'ı kontrol altına alma isteğine karşı.